بسم Allah الرحمن الرحيم.
Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a salat ve selam, onun kulu Resulü Habibi, sırrının koruyucusu Ebu'l Kasım Muhammed'e ve Ehl-i Beytine olsun. Allah'ın selamı siz kardeşlerin ve bacıların üzerine olsun. Bugünkü sohbetimizin mevzuu, okumuş olduğum bu Kuran ayetleri Mü'minun suresinin 1. ayetinden 7. ayetine kadar Rabbimiz Celle Celaluhu bu ayetlerde mümin insanların, müminlerin vasıflarını bize bildiriyor. Mü'minun suresi Kur'an'da uzun bir sure. Tabii ki hepsini burada okumak, anlatmak kısa bir zamanda mümkün değildir. Birinci ayetinde kurtulanları söylüyor. Bu surenin sonunda da en sonunda kurtulmayanları, Allah'ın azabını hak edenleri haber ediyor. Kurtulanlarla başlıyor, kurtulamayanlara da bitiyor. Eğer evde açar da bakarsanız bu sureye bunları göreceksiniz. Birinci ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, müminler kurtulmuştur. Müminler kurtulmuştur. O müminler ki birinci özelliği, birinci vasfı namazlarında huşu vardır. Namazlarında huşu vardır. Mümin deyince ilk akla gelen namaz kılan insan demektir bacılar. Mümin hem namaz kılar hem de kılmış olduğu namazda, özellikle Rabbimiz burada buna değiniyor. Diyor ki onların namazında huşu vardır. Huşu nasıl bir şeydir? Bu biraz uzun gider. Bir başka zaman inşallah biz bunları söyleyeceğiz yeri geldikçe. Yani müminler kurtulmuştur. Yalnız ahirette değil, hem dünyada hem ahirette. Müminler hem dünyada hem de ahirette kurtulmuşlardır.
Dünyada insan gerçekten de bu özellikler ve bu vasıflar o insanda olursa, Rabbimiz Kur'an'da buyuruyor ki başka bir ayet-i kerimede biz onlara güzel bir hayat yaşatırız. Güzel bir hayat yaşatırız. İmam Rıza Aleyhisselam'a soruyorlar, diyorlar ki bu ayeti kerimede güzel hayattan maksat, hedef nedir? Diyor ki güzel hayat kanaattır. Kanaat etmek. İnsan elindekileriyle yetinmesi. Biz buna diyoruz kanaat etmek. Kanaatkar olan insan dünyada gerçekten de çok huzurlu bir şekilde yaşar. Burası çok önemli. İnsan elindekine razı olursa, kanaat getirirse Allah onun kalbine deruni bir haz verir, zevk verir, yaşam zevki verir. Onun için de bu ayetin yine devamında İmam Aleyhisselam'ın sözünde şöyle buyuruyor. Mümin hem dünyadan zevk alır, haz alır, hem de ahiretten. İkisini bir arada yapar yani. Bakın mümin, eğer müminse, bu özellikler onda varsa hem dünyadan zevk alır, haz alır, güzel bir hayat yaşar, hem de ahiretten. O mümin ki kılmış olduğu namazda huşu vardır. Bu çok önemli. Mesela biz kısa bir misal verecek olursak Peygamber Efendimiz ve Ali, birisi geliyor mescitte namaz kılarken namaz esnasında, namaz arasında elini işte yüzüne götürüyor, sakalıyla oynuyor. Daha sonra Efendimiz buyuruyor, diyor ki bu adamda huşu olsaydı diyor böyle bir şey yapamazdı yani. Yani pür dikkat Allah'ın huzurunda Allah'tan başka hiçbir şeye diyor eğilmezdi. Ama o anda diyor huşu olmadığı için o diyor o anda sakalıyla oynuyor. Şimdi bir insan vardır gayri ihtiyarı yani yapması gerekiyor. O ayrı mesele ama bir de var görüyorsunuz mesela televizyonda namaz kılanlar falan. Bazen insanlar sağa sola bakanlar bile var yani. Onun için insan namaza durduğu anda tamamen dış dünyayla ilişkisini kesmesi lazım. Mesela namaza durduğun anda birisi konuşuyorsa onu dinlemek bile namazı ne yapıyor? Fıkhen batıl ediyor. Dinlemek bile. Çünkü sen dünyayla tamamen ilişkini kesiyorsun. Yemek namazda olmaz. Konuşmak namazda olmaz. Sağa sola bakmak namazda olmaz. Herhangi bir yerinle oynaman namazda olmaz. Pür dikkat, Allah'ın huzuruna vardığın anda bütün dikkatlerini hem fiziksel olarak hem de kalbi olarak Allah'a insanın yönelmesi lazım. Kuran buna diyor huşu.
Aynı zamanda yine insan kalbinde namaza durduğu anda bazı şeyler onu meşgul eder, gelir, vurur yani. İnsan devamlı kendisini oradan alıkoyup tekrar döndürmesi lazım. Onun için namaz bir mücadeledir, namaz bir savaştır. Namaz hürriyetin ve bağımsızlığın sembolüdür. İnsan namaz kılarken huşuya ererse hem kurtulur hem de hürriyetine kavuşur. Buyurun bir selavat getirelim. Üçüncü özellik müminlerin, ikinci özellik müminler kurtulmuştur. Üçüncü özellik bu ayeti kerimede onlar tümüyle boş şeylerden yüz çevirirler. Anillah ve muhridin. Boş işler yapmaz mümin. Boş konuşmaz. Boş bir şeyi dinlemez. Boş bir şeye bakmaz. Bunların hepsi mahşerde getirip önümüze konulacak yani. Niye dinledin bunu sen? Niye buraya baktın? Niye bunu konuştun? Bunların hepsi sorulacak bacılar, kardeşler. Onun için insan ne dinlediğine, nereye baktığına, neyi konuştuğuna çok dikkat etmesi lazım ki o müminlik vazifesi, o müminlik özelliği onda olsun. Çünkü onlar tamamen müminler, tamamen boş işlerden yüz çevirirler. Sade insan şu iki ayetle amel edebilse arkası gelir. Üçüncü ve dördüncüsü ise onlar zekatı ifa edenlerdir. Onlar, müminler, zekatlarını yerli yerinde gerektiği şekilde yine aynı namazdaki huşu gibi yerine getirirler. Dikkat edin, namaz, boş konuşmamak ve hemen arkasında zekat geliyor. Ve onlar yine o müminler ki ırzlarını koruyanlardır. Fark etmiyor kadın ve erkek, o müminler ırzlarını, namuslarını, iffetlerini koruyanlardır. Altıncısı ise ayet-i kerimede ancak eşleri veya sağ ellerinin malik olduğu cariyeleri müstesna, çünkü onlar kınanılmış değillerdir. Fakat kim bundan ötesini ararsa, bu özelliklerin dışında başka bir şeyler ararsa, onlar sınırı çiğneyenlerdir. Bunlar, bu özellikler kimde varsa huşu halinde, dürüst bir şekilde, gerçek manada bunlar mümindirler.
Mümininse gıybetini yapmak haramdır. Müminin kötülüğünü düşünmek, onun kötülüğünü istemek haramdır. Mümin hakkında kötü zan beslemek haramdır. Şimdi biz birisine bir şey söylerken önce onu müminlikten çıkarıyoruz. Ona bir nifak elbisesi giydiriyoruz. Diyoruz bu münafık. Haşa. Ne? Değil mi? Önce onu bir münafık yapıyoruz. Ondan sonra fasık yapıyoruz. Ondan sonra zalim yapıyoruz. Tamamen dinin dışına koyduktan sonra vur bunun kafasına şimdi yani. Ya bu işi biliyoruz. Yani ben size tenzih ederim yani. Genelde toplumda biri birisine söylerken, bir şey söylerken onu ilk önce onun üstündeki o müminlik elbisesini çıkarıyor. Usta bir şekilde diyor, vuruyor kafasına. Ne var ne yok. Diyorsun niye zannediyorsun bu mümin hakkında? Diyor ki mümin değil ki o. Nereden biliyorsun? Neyi gördün sen? Neye göre diyorsun mümin değildi? Bu adam namaz kılıyor. Boş konuşmuyor. Irzını koruyor. Zekatını veriyor. Bunları yapıyor. Evet. Bu sefer diyor zannettim. Ya neyi zannettin sen? Biraz düşün. Bunlar senin mahşer günü önüne konacak. Ve Allah da Kur'an'da diyor ki mümin hakkında kötü zan besleme. Bir müminin yanlışını gördüğün anda onu diyor 70 defa doğruya yorumla. Bu öyle olmuştur, böyle olmuştur, böyle olmuştur, bilmemiştir, haberi yoktu, dalgınlığına gelmiştir, gaflete düşmüştür, şeytan aldatmıştır, nefsi galebe çalmıştır. Gel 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 gel, en son 70'i buldun mu? De ya yazıklar olsun bana, adamı kurtaramadım ben yani. Suç bende. Bakın, suç bende. Bir yol bulup onu temize çıkaramadım. Diyor ki git kendini suçla. Sen ne kadar bir aciz bir insansın. Böyle mi yapıyoruz? İnşallah böyle yapıyoruz yani. Hepimiz, ben de dahil. İnşallah böyle yapıyoruz yani. Veyahut da bir müminin yanlışlarını güzel bir şekilde not edip tek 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 herhangi bir zamanda diyoruz bak bu sensin işte. İmam Cafer Aleyhisselam buyuruyor ki bu hal diyor küfre en yakın andır yani. Allah mümine değer veriyor. Allah mümine çok büyük değer veriyor. Diyor ki ben azametli Rabbil Alemin hiçbir yere sığmam. Mümin kulumun